Uzatılmayıp kısa söylenmesi gereken bazı seslere örnekler. Nasip değil, nasip. Hakir değil, hakir. Vakur değil, vakur. Tahin değil, tahin. İ seslerine bakacak olursak, lise, lisan, nisa değil, lise, lisan, nisa. Lakap kelimesi de yanlış söylenebiliyor. Lakabı gibi. Orada da iki ses de kısadır, la hecesi de incedir. Lakap, aile lakabımız örneğindeki gibi sesleri uzun söylememek gerekir. Börek ve çörek deme hatasına da düşmemeliyiz. Börek, çörek şeklinde ö seslerini uzatmayacağız. Şu iki kelimede ise sesleri uzun söylemek gerekiyor. Nisan ve salep kelimeleri. Salep'te A sesi uzundur. Salep. Salebin orijinalinde ayın harfi vardır. Zamanla sahlep şeklinde H sesiyle de dilimize yerleşmiştir. Ama günümüzde H sesi kalkmış, artık salep olmuş. Nisan kelimesinde ise i sesi uzundur. Aslında köken itibarıyla Süryanice'den dilimize girmiş bir kelime. Nisan yağmuru diye kısa söylememeliyiz. Nisan yağmuru, Nisan ayı şeklinde i sesini uzun telaffuz etmeliyiz.